Başkentlilere daha rahat ve konforlu bir ulaşım sağlamak için yeni otobüs alımlarını başlatan Ankara Büyükşehir Belediyesi, araç filosunu 2013 yılından sonra ilk kez genişletiyor. Ankara'da artan nüfus ve ekonomik ömrünü tamamlayan otobüsler nedeniyle 355 yeni otobüs ile 22 Belka elektrikli otobüsü filosuna katmaya hazırlanan Büyükşehir Belediyesi, bu kapsamda 51 adet 8.3 metrelik ve 58 yolcu kapasiteli dizel otobüsü teslim aldı. 2021 model otobüslerin metro ring hatları ile dar sokak ve caddelerin bulunduğu bölgelerde hizmet vereceğini açıklayan Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, otobüslerin teslim alma töreninde emeği geçen herkese teşekkür etti.
Büyük otobüslerle hizmet vermenin güçlüğü vardı. Şimdi bunlarla hem ring seferi yaparken hem de yolcu taşırken daha rahat çalışılacak. Alçak zemin olması, engelli rampasının bulunması da ayrıca bir konfor Ankaralı açısından. Bugün 51 adedinde teslim almış oluyoruz.
EGO Genel Müdürlüğü yeni otobüs alım süreci kapsamında ihalesi ve sözleşme aşaması tamamlanan doğalgazlı, körüklü solo otobüslerle dizel körüklü otobüsleri ise Kasım ayından
Dar sokak ve caddelerde kullanmak amaçlı. Bir de metro ring seferlerde yoğunluğun olmadığı seferlerde bu 8.3 metrelik araçlar tercih edildi.
İnşallah ileriki dönemde de 10, 12 ve 18 metre elektrikli %100 yerli ürünlerimizde hizmet vermek isteriz.
itibaren teslim almaya başlayacak. Kasım ayında 33 adet körüklü ve 21 adet solo doğalgazlı ile Otokar marka 28 adet körüklü dizel olmak üzere 82 araç filoya dahil edilecek.
Dar sokak ve caddelerde kullanmak amaçlı. Bir de metro ring seferlerinde yoğunluğun olmadığı seferlerde bu 8.3 metrelik araçlar tercih edildi.
İnşallah ileriki dönemde de 10, 12 ve 18 metre elektrikli %100 yerli ürünlerimizde hizmet vermek isteriz.